Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi sonsuza giden maden tüneli var arkadaşlar ve buradan topladığımız madenlerle arkadaşlar hızlı bir şekilde ticaret takası yaparak hızlıca yeni sürpriz eşyalar alacağız ve aldığımız eşyalarla hayatta kalmaya çalışacağız ve oyunu bitireceğiz. Evet, eşyaları topladıkça gördüğünüz gibi buraya atacağız ve buradan yeni eşyalar gelecek ve böylece hızlı bir şekilde hayatta kalmamız başlayabilecek. Şimdi hiçbir maden alamayacağımıza göre sadece toprak alabiliriz. Evet, şuradan bir tane toprak alalım. Ve toprağımızı attığımız anda aha! Kazma geldi, tamamdır. Şimdi tahta kazmayla artık oyunumuz başlar. Hızlı bir şekilde hemen hayatta kalmaya başlayacağız ve oyunu bitireceğiz. Şimdi tahta kazmayla biz en fazla taş toplayabiliriz. Evet, taş toplarız. Ama artık taşı veremeyiz. Kömür toplayabilir miyiz? Onu bir deneyelim. Aynen, kömür toplayabiliriz. Tamamdır. Kömürleri toplayıp kömürlerle takas yapacağız. Evet, bir tane de arkadaşlar hızlı bir şekilde bir dakika. Şuradan fırın yapacak malzeme de alalım. Ama bizim çalışma masamız yok ki. Olsun, bir toplayalım, kazma yaparız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde 10 tane oldu. Şimdi kömür başka var mı? Şuradan birazcık daha taş toplayalım. Takas yaptıkça zaten ticaretle oyunumuz gelişecek ve oyunu bitirebileceğiz. Şimdi hızlıca bir tane şuraya kömürü verirsek. Aha. Aynen, şuraya ağaç fidanını bir dikelim. Burada artık ne yapalım? Hızlı bir şekilde orman yapmaya başlayalım. Ağaca her türlü ihtiyacımız var. Elmas aldıkça daha güçlü hediyeler alacağız. Şuradan toplamaya bir başlayalım. Evet, ağacımız olsun. Çok iyi. Madenleri verdikçe ticaret yapabileceğiz ve çalışma masası artık yapabiliyoruz. Topla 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 topla. Oo, 2 tane, 3 tane, 4 tane olamaz. Fidan sayımız bayağı arttı. Artık fidandan yana sıkıntımız yok. Şunları da çevirirsek zaten 20 tane oldu. Şunları da çevirirsek tamamdır. Evet, bir tane çalışma masası yaptık. Çalışma masasını şöyle koyalım. Çubuk yapacak malzememiz var. Olamaz artık o zaman. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bir tane de fırınımızı şöyle bir yapalım. Taş da yaptık, her şeyi de yaptık. Artık demir almaya başlayabiliriz. Ağaçlarımız da çoğalmaya başladı. Tünel zaten sonsuza kadar gidiyor. Evet, şuradan bir demirden kazma yapacak malzeme yapacağız. Kömür toplamaya başlayacağız. Aynen. Şöyle hızlı bir şekilde demirleri toplamaya devam. Demir topla. Şimdi demirden 3 tane kazma yaptık. Başka bir şeye gerek var mı? Aslında yok. Sadece demir verip ticaret yapabiliriz. Aynen. Demir verip ticaret yapalım. 9 tane oldu. Evet, şöyle hızlı bir şekilde bir tane de demirden kazma yapacağız. Tamamdır. Çok iyi. Hızlıca arkadaşlar şu demirleri pişirmek için bir tane de kömür almayı unuttuk. Kazma yapacağız aynen. Demirimiz bence yeterli var. Birazcık daha toplayalım, daha ticaret de yapacağız, doğru. Şimdi ticaret için demir vermemiz de gerekiyor ki yeni eşyalar gelsin. Evet, şöyle hızlı bir şekilde 2 tane daha tamamdır. Şimdi 10 tanesi zaten demirleri her türlü pişirir. O zamana kadar biz şunları pişirirken şuradan birazcık daha taş toplayıp bir tane daha fırın malzemeleri çıkartalım.
Evet, şunu da al. Çok iyi, kömürleri yanlışlıkla fırına koyduk ama olsun. Şuradan yeni bir kömür toplayalım kendimize. Kaç tane oldu? 13 tane. Bir tane de şuradan tekrardan kömür toplayalım. Ticarete başlayalım. Evet, şuradan 1, 2, 3. Kömürlerle ticaret yapalım. Güzel eşyalar almaya devam edelim demirler pişerken. Aynen. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde tamamdır. Zaten yeni fırın daha yapacağız. Tüneli gitgide kırmaya başladık. Ve şimdi bunlar pişiyor. Şuraya da bir tane daha fırın yapacağız. Aynen. 4 tane oldu. Kendimize arkadaşlar şuradan çubuk yaptığımız anda evet, bir tane kılıç. Artık kılıcımız da var. Şimdi 2-3 tane kazma. Evet, şöyle 3 tane de kazma yaptık. Tamamdır. Şunlarla da bir ticaret yapalım artık. Aynen. Böyle şeyler çıkıyor muydu? Bakayım bir ne geldi. Git buradan terbiyesiz. Olamaz, canı çok güçlü gerçekten ve şu anda savaşmak zorundayız. Evet. 28 seviye olduk. Arkadaşlar. Patronlar da çıkıyormuş. Şimdi. Olamaz. Şu kömürün o zaman tekrardan verdiğimiz anda. Aha. Bizim asıl ihtiyacımız olan şey buydu. <laughs> Gördüğünüz gibi bunu aldık. Şimdi şuraya biz bir tane su yeri yapalım. Evet, suyumuz artık var. Şu toprağı verirsek acaba bize ne verir? Ağaç fidanı mı verir, başka bir şey mi verir? Onu da bir deneyelim. Olamaz, bir tane daha buz verdi. İki tane, o zaman sınırsız su yapmanın vakti geldi. Sudan yana sıkıntımız yok. Demirden bir tane de kova yaparız. Şu anda hayatta kalmamız çok iyi gidiyor. Aynen, bunu da kır. Sınırsız suyumuz oldu. Sandık yapabiliyor muyuz? Ağaç toplarsak yapar. Şurada demirler, bir dakika bir bakayım. 9 tane. Bir tane kendimize balta yapalım ağaç toplamak için. Arkadaşlar geri kalanını da demirleri verelim gitsin. Aynen. Aha. Demirlere kemik bloğu verdi. Hiç yoktan işimize yarar. Evet, tohumlar tarladan artık yemek toplamanın zamanı geldi. Ağaçtan yana sıkıntımız yok. Kendimize demirden kazma yaptığımıza göre ne yapacağız? Tohumları dikeceğiz. Şu ağaçları bir toplayalım. Kendimize çit yapalım arkadaşlar. Tarla yapma işine girelim. Aynı zamanda tarlamız büyümeye başlasın oyunu bitirebilmek için. Oo, gerçekten çok iyi. Şimdi elmaslara geçtik. Zümrütler var daha. Lapisler var. Bayağı malzeme var.
Aynen, onları toplayacağız. Evet, şöyle hızlı bir şekilde devam. Hızlı bir şekilde şu ağaçlar topladığımız anda arkadaşlar bayağı bir çit malzemesi zaten çıkacak. Şu fidanları da baştan diktiğimiz anda şunu alırsak şöyle. Evet, 3 4 tane fidan sayımız azaldı. 2 3 4. 4'e düştü. Ağaçlarla biz bir güzel çit yapalım şöyle. Aynen, şunları çevirdiğimiz anda 64 tane. Şunun yarısını çevirdiğimiz anda 64 tane. Evet, 16 tane buraya. 16 tane buraya. Yanlışlıkla kapı yaptık. Evet, 32 tane oldu. Aynen, 16 tane tamamdır. 8 tane. Olamaz, yanlışlıkla çok fazla çit yaptık galiba. Hızlı bir şekilde bir tane de kendimize çapa yaparsak. Oo, çok iyi. Şimdi şuradan hızlıca hemen arkadaşlar. Nereye kadar geliyor bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 5 buraya kadar. Aynen 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. Aha buraya kadar. Çok iyi. Şuradan itibaren de artık tarla yerimiz belli. Evet, buraya kadar geliyorsa şuraya da değer mi acaba? Aynen, buraya değmiyor. Buraya değiyor. Şu tarlayı yapalım biz yapana kadar arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hemen buradakiler büyümeye başlasın. Biz zaten hızlanıp tekrardan hayatta kalmaya devam edeceğiz. Tarlamızı bir yapalım şuraya. Yemek sıkıntımız kalmaz. Evet, şöyle hızlıca 2 tane daha. Şimdi 7 tane şöyle dikersek. Aynen, bunlar büyüsün. Suyumuz var. Her şeyimiz var. Bir tane sandık yapacağız. Ağacımızın hepsini bitirdik. Şuradan bir ağaç toplayalım tekrar. Birazcık sandık yapalım. Şu üzerimizi bir düzenleyelim. Aslında çitimiz varken bir tane de koyun çiftliği yapsak güzel olabilir. Ama koyunlar, inekler hep etrafta doğuyor zaten. Evet, ağaç fidanımız sayımız kaça çıktı bakayım bir. 4 taneydi, bu sefer 5'e çıktı galiba. Aynen 5 tane 6, bu sefer çoğalttık. Evet, şöyle yan yana dikelim. Aynen, hepsi de büyüsün. Sandık yapacak malzememiz doldu arkadaşlar. Şimdi maden toplamaya tekrardan devam. Evet, şöyle 2 tane sandık. Şimdi sandığın bir tanesini buraya, bir tanesini buraya koyalım. Çok iyi, şu anda muhteşem şekilde düzenledik. Şimdi şuradan birazcık kızıltaş toplayalım. Kızıltaşla bir ticaret deneyelim. Aynen 20 tane tamamdır. 20 tane kızıltaşla arkadaşlar. Oo! Kaç? Olamaz, çok hızlı. Bir dakika. Arkamdan yetişebiliyor. Kaçamıyorum. Çok iyi. Şunu yok edersek üzerinden hiçbir şey düşmedi. 33. seviye olduk. Çok iyi. Tecrübe kazanıyoruz. O zaman arkadaşlar devam. Şimdi biz altın topladık mı? Şuradan bir altın pişirelim. Altın ticaretine bir girelim bakalım. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde altın ticaretine gireceğiz. Aynen.
Şöyle hızlı bir şekilde altınları vereceğiz. 9 tane oldu. Aynen 11 tane oldu. 12 tane altın. Çok iyi, yemekler pişti. Şimdi şunları biz bir fırına koyalım. Bunlar pişerken arkadaşlar 2 tane demirimiz oldu. Demir ticareti yapalım. Gel buraya. Oo! Olamaz, her yer yanıyor arkadaşlar. Bizim demirimiz kalmadı. Altınlar pişiyor. Biz şuradan hemen bir demir kova yapmamız lazım. Acil lavımız oldu. 2 tane şuradan, bir tane de 3, 2 tane de şöyle kömür alalım. Evet, çok iyi. Şu anda tekrardan işi çözmeye başladık. Aynen, bir tane hemen şuradan arkadaşlar 3'e 3. Evet, demirden bir kova yapacağız. Altınlar pişmeye devam ediyor. 3 taneden hemen hızlı bir şekilde 3 tane, 1, 2, 3 tane kova yaptık. Çok iyi. Lavımız artık oldu. Bunu sandığımıza koyabiliriz. 12 tane de altınımız oldu arkadaşlar. Altınları verirsek. Aha. Bir dakika. Bunlar oyunu bitirmemiz için yeterli olabilir. Şöyle çevirirsek 14 tane. Bunu bir sandığa saklayalım. Lazım olabilir. Şu anda hızlı bir şekilde malzeme toplamamız gerekiyor. Elmastan full set olmanın vakti geldi. Şu ağaç büyümemiş. Şunu bir toplayalım. Tohumları çoğaltalım. Evet. Şunu buradan al. Şuraya dikelim. Şuradan tohumları da bir çoğaltalım arkadaşlar. Aynen, biz ne? Lapis toplamadık. Aynen, bizim lapis toplamamız gerekiyor. Bir tane lapis toplayacağız. Evet, hızlı bir şekilde arkadaşlar lapis toplayacağız. Şimdi yemekte yana sıkıntımız kalmıyor artık. Yemek yapmaya başladık. 3 tane yaptık. Şimdi 2 tane yemeğimiz var. Biz bir lapis toplamaya bir başlayalım. Aynen, lapislerle ticaret yapalım bir tane. Evet, şöyle hızlıca devam. Her maden verdiğimizde farklı eşyalar kazanabiliyoruz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Topla topla topla, 64 tane, 63, 64 tamamdır, 63 olmadı. Evet, şimdi şunun yarısını verirsek. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bir dakika, 2 tane verelim. Hepsini verelim arkadaşlar. Aha. Oo, çok iyi. Olamaz, fişekler vermiş zaten. Tamamdır. Elitra var, fişek var. Çok iyi şimdi. Hızlı bir şekilde arkadaşlar bunları tamamladık ama şu anda bizim lapis verdik, kızıltaş verdik. Aynen, zümrüt vermedik. Zümrüt vereceğiz. Demir kazma zümrüt alabiliyor. Bir dakika. Aynen, hızlı bir şekilde zümrüt takası yapmaya başlayabileceğiz. Evet, zümrütleri verelim bir. Bizim elmastan set olmamız gerekiyor ama şu zümrütleri bir verelim. Ondan sonra elmas toplamaya bir başlayalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan zümrütleri toplamaya devam. Aynen, 2, 3. Çok iyi. 12 tane oldu şimdi. Hızlı bir şekilde zümrütleri parça parça verelim.
Aynen, zümrütün yarısını bir tane verelim. Olamaz. Yine zombi kahraman geldi. Aynen, canı bayağı fazla ama çok iyi. Git buradan. 35. seviye olduk arkadaşlar. Çok güzel. Şunu at bakayım. Aha, A geldi. Oo, şimdi A'lar bizim işimize her türlü yarar. Aynen, şuradan şöyle hızlı bir şekilde bunları bir kırarsak kendimize hem yatak yapabiliriz hem de her şeyi yapabiliriz. Evet, şunu bir koyalım bakalım. Şimdi 3 tane çubuk yaparsak malzeme tamam. Şimdi yayımız var. Çok güzel bir şekilde kılıçlar, bir dakika. Kendimize artık elmas toplamanın vakti geldi arkadaşlar. Tünelde elmasları toplamaya başlarsak hızlıca hemen elmaslardan bir full set olalım. Elmasların bir tanesi burada. Elmaslar az gibi görünüyor ama bir dakika bakayım şuradan hemen hızlıca. Elmaslar yukarılarda kalıyor. Evet, iki tane daha topladık. Şuradan bir tane daha. Evet, şuradakine ulaşamayız. Elmaslar bayağı topluyoruz şu anda 17. Malzemelerin hepsini tamamlamaya yeter mi acaba? Daha ticaret takası yapacağız. Bir deneyelim bakalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şuradan kendimize ticareti takas yapıp hemen hızlıca ilerleyebilmek için. Evet, şuradan kendimize bir tane zırh. Bir tane kask yapacağız. Ayakkabı yapacağız. Kılıç. Aynen, elmastan bir tane kazma. Evet, bir tane de balta. Olamaz. Fullendik ama bir dakika, şu zırhları bir giyinirsek şunları hızlıca giyinelim. Bir tane bu, bir tane kazma, bir tane balta. Evet, şunları da geri sandığa koyarsak arkadaşlar. İplerimiz var. Elmas bir tane kaldı. Buğdayları çoğaltacağız. Full elmas olduk ama ticaret yapacak elmasımız kalmadı. Bir dakika, şuradan şöyle 3 tane daha yaparsak 6 tane daha oldu. Elmas bir toplayalım. Aynen, kaç oldu? 4 tane oldu. Bence her türlü yeter. Şimdi bir tane elmas atarsak. Aha. İnciler. Bir dakika, şuradan şöyle hızlıca hemen hiç durmadan şu ikisini bir birleştir hemen. Evet, 12 tane oldu. Bunları geri koy gitsin. Bir kez daha atalım. Oo, topla topla topla. End geçit çerçevesi hiç durmadan arkadaşlar şuraya hemen portalımızı bir kuralım. Aynen, şurası bence en iyi yer. 3 tane böyle, 3 tane böyle. Evet, 3 tane böyle. Çok iyi. Elimizde 2 tane elmas kaldı. 2 tane elması atalım tekrardan. Olamaz. Elimde elmas kılıç var. Çok iyi. Eğer saldırırsak bize ağ atmaya fırsat bulamıyor. Köşeye sıkıştırdım. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde şunu yok ettiğimiz anda tamamdır. 45. seviye olmayı başardık. Şimdi elimizde hiçbir maden kalmadı. Aynen, portal var. Bir dakika. Atmadığımız var mı arkadaşlar? Kömür attık, demir attık, elmas attık, hepsini attık.
Aynen, başka da hiçbir şey kalmadı. Zümrüt tekrar şuradakilerden atabilir miyiz acaba? Hızlı bir şekilde zümrüt atarsak. Aynen, 5 tane zümrütümüz var zaten. Bunları atabiliriz. Aha. Bir dakika. Üzerini kapatırsak oku alabiliriz arkadaşlar. Aynen, şuradan hızlı bir şekilde zümrütleri bir toplamaya bir başlayalım. Evet, zümrütleri topladıkça hızlı bir şekilde hemen ticareti yapmamız kolaylaşacak. Evet, şöyle hızlıca hemen bunlardan toplamaya devam. Şimdi şurayı kapatırsak, şuraya bir tane atarsak. Aha. Evet, bir tane okumuz oldu. 2. Hızlıca bizim malzemelerimiz nerede arkadaşlar? Havai fişeğimiz var, elitramız var, bunumuz var. Tamamdır, oyunumuzu bayağı ilerlettik. Şimdi lavımız var. Şimdi şu elitrayı buraya takarsak 64 tane fişeğimiz var. Bunu burada bırakalım. 63 tane okumuz var. Yayımız var artık. Ama yayımızın hiçbir özelliği yok. Evet, şimdi bunlar tamamdır. Madendeki bütün madenlere ticaret yaparak hızlı bir şekilde gelişmeye devam. Şimdi şuradan şöyle 1, 2, 3. 3 tane buraya. 3 tane buraya. Gidiyorum. İşimiz kolay. Şimdi şuradan uçtuğumuz anda hızlı bir şekilde artık şunları patlatmanın zamanı geldi. Olamaz, yanlışlıkla ejderhaya ok attım. Olamaz, bu neden bu kadar havadan gidiyor ki? Bu da tamam, bu da tamam. Şunu buradan vurabilir miyiz? O da tamam. Aynen, şunu da patlatabiliriz. Aynen, o da patladı. Şuna yetişir mi? Git buradan. Şunu da patlatalım. Yayın bozuk arkadaşlar, olamaz. Attığım ok düzgün gitmiyor ki, bakın. Havadan gidiyor. Nerede? Aynen, şunu bir tane vurmayı başarırsak. Çok yükseldi. Aynen, bir tane daha, iki tane daha, üç tane daha, dört tane daha olmadı. Aynen, kılıç vurmamız gerekiyor. İşte bu. Ejderhayı da yok etmeyi başardık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde tüneldeki bütün elmaslarla ticaret yaparak tünelden hayatta kalmayı başarıp oyunu bitirmeyi başardık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.